Sepet kafa.
Allahu Ekber.
Kızım, kızım. Seyfi'nin damadı
sünnetsizmiş.
Sen beni baltayı getir bana bakayım.
Ne baltası?
Ağaç baltası. Getir de bunu kökten bir sünnet ediverek.
Amanın!
Siz benim etimden bir parça istiyorsunuz ve bu insan haklarına tamamen aykırı.
Olmaz, ben oğlumu kestirmem. Aa, onu kestiririz. Madem babam basınca evlendiriyor, o zaman basıversin galiba.
Oğlum biz burada harbiden üç bacanak gibi duruyoruz değil mi?
Çalsın davullar zurnalar.
Baba Ocağı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.